Fendi, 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 Fendi. Gucci, Prada, Louis, на мне только Fendi худи. Дынди мне звонят из улиц, перестань липнуть, я не улей. Катим, катим, крутим, крутим любовь, тачки, но со вкусом. Кандалаки, самые умные в Кадиллаке, слишком душно.
Herkese merhaba, bugün baya bir ilginç konuyla karşınızdayım. Bugün D J Snake ile Rose sevgili mi, onun hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce abone olup bildirimleri açarsan sevinirim. Ve güzel yorumlarınızı görmek beni mutlu ediyor ve dört yüz elli abone için teşekkür ederim. Sweeties, videoya geçiyoruz. Bu konu bu aralar bütün sosyal medyayı sarmakta, ben de çok gördüm ve haber yapmak istedim. Öncelikle bildiğiniz gibi yılbaşı geliyor ve kızlardan bir tek Rose canlı yayın yaptı ve yüz elli bin kişi gelmişti. Ve şu an gördüğünüz gibi D J Snake de yayındaydı ve yeşil kalpler gönderdi ama neden ben anlayamadım hala, ama sevgili olmuş diye bilenler için sevgili olmadılar. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sweeties bye.